Evet, merhaba Ozan Bey. Umarım iyisinizdir. Bize bu yayında yer verdiğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Ben Adil Yaşam Derneği Başkan Yardımcısı Aylin Balcı. Evet, sorduğunuz sorular üzerinden gideceğim ama müsaadenizle burada bu imkanı yakalamışken genel olarak son dönemde yaşananlarla alakalı ve adalet kavramıyla alakalı, ayrıca verdiğimiz mücadelenin neden af gerekli kısmıyla alakalı biraz genel bir açıklama yapmak istiyorum müsaadenizle. Sorularınızdan biri, evet söylediğiniz gibi dokuzuncu Yargı Paketi Adalet Komisyonu'ndan geçti ve Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte gündeme gelecek. Şimdi e, adalet kavramı e, son günlerde Türkiye'de çok ciddi anlamda üst noktalara ulaştı. Bence en büyük sorunlardan biri ve gündemden asla düşmemesi gerekiyor. Çünkü neredeyse adalete güven yüzde yirmilere kadar düştü. Bu gerçekten bir ülke için e, oldukça vahim bir durum. Son günlerde özellikle Narin olayı hepimizi çok fazla derinden etkiledi. Umarım bu işte sorumlu olanlar, suça iştirak eden herkes en kısa zamanda e, bulunur ve adalet e, yerini bulur. Geç gelen adalet adalet değildir diyoruz. En kısa zamanda faillerinin bulunması gerekiyor. Burada da ne yazık ki şuna değinmek lazım. Çünkü adalet herkese eşit işlemeli ve temeli adil yargılama olmalıdır. Bir e, AK Parti milletvekilinin konu içerisindeki açıklamaları acaba adalet eşit dağıtılacak mı e, konusunda mutlaka bir şüpheye düşürdü. Bence vahim bir açıklamaydı. E, kamuoyu da bunu çok ciddi anlamda tartıştı. E, adalet eşit mi dağıtılıyor? E, buna örnek gene son zamanlarda Polat davası. Onlar gibi içeride tutuklu olan insanlar var ama bunlar serbest bırakıldı. Parası olana adalet işliyor mu? Adalet herkese eşit mi? Gene bu soruyu sorabiliyoruz burada. Aynı zamanda Bahar Candan olayı var. Onlar gibi hasta birçok içeride e, mahkum var. Onlara davranılanlar gibi davranılıyor mu diğer mahkumlara? Burada da eşit mi dağıtılıyor diye sormak insanın aklına geliyor ve çok üzücü. Aynı zamanda kamuoyunun e, desteğini arkasına almış kişilerin cezaları daha hafif e, suçlarla onanabiliyor. Kadir Şeker olayında olduğu gibi. E, onun benzeri durumlarda e, daha ağır suçlarla cezaevinde yatan mahkumlar var. Bir de şunu da söylemek lazım. E, muhalefet de hak, hukuk, adalet diyor ama bir siyasetçi, bir gazeteci, bir e, politikacı olduğu zaman e, onlar üzerinden adaleti savunuyor ve götürüyor. Ülkemizde biliyorsunuz bir FETÖ süreci geçti ve bu FETÖ sürecinde hukuk içerisinden de e, FETÖ'cü hakim ve savcılar görevden alındılar. Ki eski Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da bu konuyla alakalı çok ciddi ve bizim e, ortaya koyduğumuz şeyleri kendi beyan etti. beş bin hakim savcı görevden alındı. Adaletle bağlı olmayandan adalet beklememiz mümkün müdür diye sordu. Yani bu beş bin hakim ve savcının verdiği kararlar ne, ne kadar adalete uygun? Onların yerine gelen tecrübesiz hakim savcıların hatalar ve yanlışlıklar yapabileceğini söyledi.
Ki bunlar da toplumda çok ciddi karşılığı olan bir şey. Bütün bunların arkasından baktığımız zaman adil yargılanma hakkı ihlali yüzde yetmiş yedi nokta bir, yani her dört kişiden üçü adil yargılanma hak ihlaline uğramış durumda. Bu ne demek? E, suçsuz yere cezaevinde olanlar var. Hak ettiği cezanın üstünde cezaevinde olanlar var. Uzun yıllardır tutukluluk hali devam eden e, insanlar mevcut. Gerçekten yüzde yetmiş yedi nokta bir hukukun temeli olan adil yargılamada çok ciddi bir oran ki bunu açıklayan Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan da bu olayın çok vahim olduğunu söyledi. Adalet nefes gibidir. Adaletin olmadığı yerde nefes alamazsınız. Bence şu anda toplumda yaşanılan durum budur. Adalet en kısa zamanda e, güven noktasında üst noktalara gelmelidir. Bu nasıl olacak? Öncelikle kesinlikle ve kesinlikle geçmişin temizlenmesi gerekiyor. Örgüt sebepli, örgüt kaynaklı bunca insan cezaevinde hak ihlaline uğramışken onlar adına adaletin yerini bulması adına bir af çıkarılması gereklidir. Artık zaruriyettir. İkinci bir şansın ötesine geçmiştir konu. Geçmişin temizlenmesi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında artık gereklidir bu noktada. Adli sicil affı bu çok önemli. Çünkü dışarıya çıkan mahkumun kendini güvende hissetmesi gerekiyor. Cezada kasıt ıslah edilmesidir. Ama ıslah kavramı ancak koşullar uygun olduğunda ancak yerini bulabilir. Bu da ne demek? Bugün cezaevlerindeki yoğunluk kapasitenin çok üzerinde mahkumun olması sebebiyle ciddi oranda insan hak ve özgürlüklerine uygun koşullar değildir. Kötüden iyi çıkmaz. Bu kötü şartlarda ıslah kavramını tekrar oturup gözden geçirmek gerekir. Bütün bunları söyledikten sonra şunun da altını çizmek istiyoruz. Yani biz Adil Yaşam Derneği olarak suçun karşılığı cezadır diyoruz. Cezada temel adil yargılanma hakkıdır ve oradaki cezaevindeki mahkumun ıslah olmuş bir şekilde topluma kazandırılmasıdır. Bütün çerçeve bunun etrafında dönüyor ve bu çerçevenin içerisine dahil olmayan durumlar sebebiyle şu anda Türkiye'de bir af gündeme gelmelidir ve zaten verilen bir söz vardı. Devlet Bahçeli'nin verdiği bir söz vardı iki bin on sekiz yılında. Mahkuma verilen söz tutulur. Onlar içeride her yargı paketiyle birlikte bir umutla bekliyorlar. Bu da tabii ki zor bir durum. Adalet Komisyonu üyeleri ve milletvekilleri, grup başkan vekilleri, parti başkanları ile olan görüşmelerimizi bu uzun süreler içerisinde sürekli defaatle yaptık ve biz neden af gerekiyor? Ortada adli mahkumla özellikle ilgileniyoruz Adil Yaşam Derneği olarak. Adli mahkumların yaşadıkları sorunlar nelerdir? Neden af gerekiyor? Bunları uzun ciddi raporlar şeklinde kendilerine ilettik. En son Adalet Bakan Yardımcısı Ramazan Can Beyefendi ile görüşmelerimiz oldu. Dönem dönem çok önemli bir şey olduğunda Sayın Yılmaz Tunç Beyefendi ile de görüşmeler yapıyoruz ama Adalet Bakanlığı çatısı altında bir görüşme talebimizi orada bekliyor.
İnşallah kısa zaman içerisinde gerçekleştiririz. Evet, cezaevi koşulları ne yazık ki insan hak ve özgürlüklerine şu anda cevap verebilecek nitelikte değil. on kişilik koğuşlarda elli kişi yatıyor. İnsanlar vardiyalı yatıyorlar ve bu konu Avrupa'da televizyonlarda, basın yayında bile e, gündeme geldi ama ne yazık ki Türkiye'de bu konuyu işlemiyorlar. Bu çok ciddi bir olay. Yani düşünsenize on kişilik bir yerdesiniz, bir odadasınız, elli kişi yatıyorsunuz. Nasıl nefes alacaksınız? Nasıl orada beslenme, barı, yani sağlık durumu, e, bütün bunları bir gözden geçirdiğinizde gerçekten çok üzücü bir durum. Çünkü kapasite çok üstünde arttı ve koşullar bu noktada. Sağlık noktasında hasta olan mahkumlar var. E, kendi ihtiyaçlarını karşılayamayan olan mahkumlar var ve gerçekten hani insani boyutta e, bir yaşam içerisinde değiller. Halbuki e, mahkum devlete emanettir biliyorsunuz. Yani onlar oradan çıktıkları zaman ıslah olmuş bir şekilde topluma yeniden kazandırılmak üzere çıkacaklar. Ama bu koşullarda iyi duygular beslemek nasıl mümkün olabilir? Yani buradan iyi bir şey çıkar mı? Çok üzücü. Ayrıca uzun mesafelerle mahkumunu ziyaret edemeyen aileler mevcut. Yani kendi bulunduğu ilin, ilden çok daha uzak illere gönderilen mahkumlar var. Evlatlarını göremiyorlar. Bu önemli bir sorun. Sağlık sorunu dedik. E, yemekler çok kötü, kantin çok pahalı. Yani dışarıdaki mahkum ailesi mahkumuna bakarken bir ev bakıyormuş gibi aynı zamanda bir ekonomik e, gücün altına giriyor, sorumluluğun altına giriyor. Bu da dışarıdaki ve içerideki için başka bir üzücü bir durum. Tüm bunlara bakıldığında e, bugün Avrupa'da cezaevlerinin sayısının kapasitesinin yüksek olması sebebiyle dönem dönem yapılan af çalışmaları mevcut. Ama bizim ülkemizde hem böyle bir durum var hem de geçmiş sebeple FETÖ'nün yargıladıklarıyla alakalı içeride gerçekten hak ihlaline uğramış insanlar var. Bu ikisini bir araya getirdiğimizde af gereklidir diyoruz. Bugün beklenti çok yüksek. Hangi konularda beklenti çok yüksek? Dörtte dörtler konusu önemli bir konu. Tamamını kapalı cezaevinde geçiriyorlar. Yani terörle suç, terör suçundan bile içeride yatanlar dörtte üçle yatıyor. Bu önemli bir konu. Yani mükerrer suçlar. Ee, aynı zamanda uzlaşma konusu büyük bir beklenti halinde şu anda toplumda. Bunun yanı sıra otuz bir Temmuz Covid yasasıyla alakalı C H P'nin de Anayasa Mahkemesi'ne başvurduğunu biliyoruz. Buradan da e, eşitsizliğin giderilmesiyle anlamında bir beklenti var. Covid'de dışarıya çıkanlar gerçekten kapalıda olan mahkuma ciddi bir referans oldular. Yani adli sicilleri e, temiz değilken hayata tutundular ve ailelerine baktılar. Suç oranında yok. Bunun ciddi bir referans oldular. Ama kapalıdakilere hiçbir şekilde eşit davranılmadı. Onlar hiçbir haktan faydalanmadı. Burada da bir eşitsizliğim var ve bunun da giderilmesi gerekiyor. Bütün bunlara baktığımızda söylemek istediğimiz şey şu: adli mahkumlarla e, ilgileniyoruz. Onların sorunlarını biliyoruz. Yaşadıklarını biliyoruz. Adil yargılanma hak ihlali yüzde yetmiş yedi nokta bir. Bunu herkesin ne demek olduğunu bir tekrardan düşünmesini talep ediyoruz. Geçmişin temizlenmesi adına Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında adli mahkuma ayrımsız af talebimizi sicil affı ile birlikte olması için mücadelemizi veriyoruz. Bize yayınlarınızda Yer verdiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz Ozan Bey. Hepimize bol adaletli, adalete olan güvenin en yüksek noktalara ulaştığı bir Türkiye için iyi temennilerimizi iletiyoruz. Teşekkür ederiz.